Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde moderatör tayfayla biliyorsunuz bir World of Warships oynamıştık baklavasına. Talihsizlikler diyelim. Gerçekten talihsizlikler sonucu kaybettik. Ondan sonra dedim ki orada biraz daha pişmem lazım. Dedim ne yapabilirim? Bu sırada Wargaming ve World of Tanks dediler ki sen de gel bir işbirliği yapalım. Sen dediler World of Tanks oyna. İzleyenlerine World of Tanks'in ücretsiz olduğunu, ücretsiz indirilebildiğini, ücretsiz oynanabildiğini bir tekrar hatırlat dediler. Ben dedim ki destekleriniz için, bu videoya destekleriniz için sonsuz teşekkürler dedim ve huzurlarınızda World of Tanks efendim. Bugün hep birlikte World of Tanks oynayacağız. Tabii ki bu videoya özel bazı avantajlar var. Onlardan da bahsedeceğim. Bu dediğim gibi bu video Wargaming ve World of Tanks işbirliğiyle hazırlanıyor. Desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Eğer World of Tanks'i ücretsiz oynanabilen, ücretsiz indirilebilen bu oyunu ilk defa oynayacaksanız ya da yeni bir kullanıcı oluşturarak oynayacaksanız bir avantajımız var. O da nedir? Bu videonun açıklamalar kısmında da göreceğiniz üzere TANKMANIA adında bir kodumuz var. Aşağıdaki açıklamalar kısmında oyunu indirebileceğiniz, ücretsiz indirebileceğiniz, yükleyebileceğiniz bir link bırakacağım. Bu linke tıkladığınızda oyunu indirirken TANKMANIA kodunu kullanırsanız şöyle avantajlar sizleri bekliyor olacak. 5. Tier 5 yani 5. segment bir Excelsior, 250.000 oyun içi kredi, 7 günlük premium hesap, 10 savaşlık kullanılabilen 3 kiralık tank. Bunlar da 6. segmentten Tiger 131, Cromwell B ve T34-85M diye geçiyor. Hatta bunları şöyle oyunda da göstermek isterim size. Tiger 131 şöyle bir tank efendim. Şöyle tatlış ama hani seri. Küçük olduğuna bakmayın, seriliğiyle ön plana çıkar. Çok canlar yakar. Öyle bir tankımızdır. Diğer tankların isimlerine tekrar şuradan bakalım. Mesela Cromwell B ve T34-85M. Cromwell B diyelim. Cromwell B şöyle bir tank efendim. İşte bu tankta yine yeni bir kullanıcı oluşturduğunuzda sizlerin olacak. T34-85M isimli bir tankımız vardı. T34. O T34 bu. 85M'i şöyle mi ayarlıyoruz? Acaba 85M de ayrı mı? Bir dakika, ona da bakalım. 85 85M. Ha, T34-85M. İşte evet, tankımız burada. Bu tank ve Excelsior dedik bir de. Bir de Excelsior'u görelim. Bu tanklar sizlerin olacak efendim. Bilginize, eğer yepyeni bir kullanıcı oluşturur ya da oyuna ilk defa başladığınızda bu TANKMANIA kodunu kullanırsanız, halihazırda oynadığınız hesaplarınızda maalesef bu kodlar geçerli değil. Yepyeni yeni bir sayfa açmayı göze alıyorsanız yapacağınız şeyler bunlar. Heh. Şimdi şunu bir boyayalım. Aa dur bir dakika, boyamadan önce hazır stillerde ne var? Karadul mu? Ne diyorsun ya?
Bak bu iyi ha. Bu iyi. Tamam, bu bana okey. Çöl haritası, kış haritası, yaz haritası şekilleri. Tamam, yapıştır gel. Karadul. Örümcek fobisi olan bir adama örümcek temalı. Anladığım kadarıyla bir tank. Güzel. Mühimmatımıza bakayım. 888. Okey. Donanım kısmında iyileştirilmiş havalandırma. Ver abi. Ne diyor? İyileştirilmiş sertleştirme. Etki onarımdan sonra süspansiyonu sağlamlaştırır. Aracı can puanı. Aa dur. Okey. Ver. İyileştirilmiş nişan alma. Ver. İyi nişan almam lazım. Bam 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 vurmam lazım. Pekala. Onarım kısmında onarım gerekmiyor. Herhangi bir şeyimiz gerekmiyor. Tamamız. Let's go. Evet, haydi bakalım. Westfield'dayız. Westfield'da, çayırda, çimende bu sefer koşmak, yardırmak tankların hakkı. Mücadeleye son 16 saniye. Çıkış için, savaş için hazırız. Merkeze bildiriyorum. Tamam.
Yürü.
Yürü emri alındı. İlerleniyor. Tamam. Ya Allah, haydi bakalım. Ben soldan yapıştıracağım. Kalıp gibi tank vallahi. Bam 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 koymaya gidiyoruz. Çayırda, çimende işlerin dengini, rengini değiştirmeye gidiyoruz. Haydi.
Bunun gibi bir atış işlerini bitirir.
Koydum galiba. Koydum. Aa, vurdum ben galiba lan.
Peki.
Hazırda kal.
Paletimiz isabet aldı. Her an bozulabilir.
Tamir, tamir, tamir. Seri tamir edin. Seri tamir edin. Çok güzel çocuklar. Çok güzel. İlk tankı indirdik. Çok güzel. Eller dert görmesin beyler.
Geri çekiliyorum. Hareket, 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 hareket. Geri gel, geri gel, geri gel. Arka, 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 arka. Çok güzelsiniz be. Acımıyorsunuz be. Oğlum baktığım tank gidiyor. Hadi. Aha sirenler de çalındı. Aha sirenler de çalındı. Uf. Kötü yedim orada ya. Sakin. Yaklaş hadi. Yaklaş da o zırhını füzemle, topumla süsleyeyim. Ah. Hadi yavrum, yeni gelin nazı mı ediyorsun? Hadi lan. Sağa dikkat, sağa dikkat. Çık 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 çık. Aa, açığa girdi, açığa girdi. Yedim, az dayan.
Ah! Bak ben orada açıklığı verdim. Ishigo koydu yandan. Ishigo'daki buruna baksana. Ishigo'nun vuramayacağı adam yok ki oğlum. Buruna bak. Maşallah. İlerle, çıkacak o, ilerle. Helal sana. Oğlum size helal lan. Ben resmen bir tank savaş şöleni oluyor. Sanki 3. kameraymış gibi gezdiriyorum, izletiyorum yani. İnanılmaz. Ama ilk başta ben de güzel bir tane vurdum yani. Bir tane zıpı çıttı koydum ben de. Düşman kaldı mı? Var. Orada bir tank kaldı galiba. Mahvettik bahçeyi falan, mahvettik. Şeyi çok merak ediyorum. Şöyle bir tane koysam. O binaya ufak da olsa hasar veriyor. Ben daha çok hasar beklerdim açıkçası. Vuramaz bana. Arada ev var. Koy koy, yapıştır yapıştır yapıştır. Düştü değil mi o da? Güzel. Bak öne çıkıyorum. Dikkat dağıtıyorum. Tak diğerleri geliyor vuruyor falan. Kobayım ya. Vallahi kobayım yani. Sağda bir tane düşman tankı var galiba. Sol cenahı biz indirdik.
Lan! Oy! O neydi lan öyle? Orada bir tane fena bir tank var bak. Ya da tank savar bir şey var yani. Şu manzaranın güzelliğine bak ya. Aha. Bitti. Bitti. İzlediğim en güzel tank zaferlerinden bir tanesiydi. İzlediğiniz için sonsuz teşekkür ederim. Efendim dediğim gibi TANKMANIA koduyla oyunu ilk defa indirdiğinizde ya da yeni bir kullanıcı adı oluşturarak bir giriş yapmak, yepyeni bir sayfa açmak istediğinizde bu kodla elde edeceğiniz avantajlar bu şekilde. Desteklerinden dolayı World of Warships'e, desteklerinden dolayı World of Tanks'e ve Wargaming'e sonsuz teşekkürler. İzlediğiniz için asıl sizlere sonsuz teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.